Bu oyun süper. Neydi o? Ne? Burnumda bir şey mi var? Aa!
Hey çocuklar. Ne haber? Farklı görünüyorsun Tony. Saçına bir şey mi yaptırdın?
Cildim yeşil Plum.
Ah evet, doğru.
Ha? Ha?
Hapçı!
Aa! Şimdi mavi miyim? Sen yaptın. Sen hapşırdığında bir şey oldu.
Ah dostum, sanırım sihirli bir soğuk algınlığı.
Sihirli soğuk algınlığı mı?
Cadılar hastalanınca sihirleri kontrolden çıkar.
Ne? Korkunç bir şey olmadan iyileşmen gerek.
Merak etme Tony. Ne yapacağımı biliyorum.
Tamam Plum. Plan ne?
Sihirli bir iksir yapacağım. Sihirli soğuk algınlığını tedavi edecek tarif. Malzemeler şunlar. Önce bir bardak su. Sonra bir tutam peri tozu. Ve sonunda brokoli. Bu kesinlikle olmaz.
Gerçekten mi Plum? Brokoli çok lezzetli.
Bunun yerine şunu deneyelim.
Oo.
Bu çok daha iyi.
Tarifte şeker yok Plum.
Sakin ol Tony. Ne yaptığımı biliyorum.
Aa! Bu iyi görünmüyor.
Lezzetli. Ha?
Plum, sorun ne?
Hapçı, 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 hapçı.
Ah hayır, soğuk algınlığı kötüleşiyor.
Hapçı!
Blast, sen de mi?
Hapçı, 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 hapçı.
Aa! Ah bu korkunç. Bir şey yapmalıyım.
Hapçı, hapçı,
Elbette, brokoli.
Hapçı, hapçı, hapçı,
Aa! Aa!
Hapçı, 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 hapçı.
Evet.
Hapçı, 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 hapçı.
Ha, ha,
Ha, oh, dilim. Hey, hapşırmıyorum. Ve sen de öyle. İyileştik. Yuhu!
Evet, yuhu. Artık her şeyi normale döndürür müsün?
<laughs> Doğru, doğru. Ah, teşekkürler Tony. Harikaydın sen.
O kadar da zor değildi. <laughs>
Hadi yapalım. Sihir, bana gel. 1, 2, 3. Süper cadı.
Dostum, mavi değilim.
Dostum, brokolinin iyi geldiğini kim bilirdi ki?
Aa, bekle.
Ha?
Burada iyileşmek için 50 kaşık daha almak gerektiği yazıyor.
Ah! Ah adamım.
<laughs>